Böyle bir sis almıştım. Çünkü benim farlar yetersiz geliyordu. Yani bunu montajlayacağım ama benim arabanın arka tarafı çok müsait değil. Ben de böyle parçalar aldım. Şunu sağ olsun komşum getirdi. Anca vakit bulabildim. Şimdi bunu montajlamaya çalışacağım. Oraya en kötü Dyson'layacağım. Bakacağız. Nereden aldığımızı merak ediyorsanız Instagram'dan yazabilirsiniz. Bu çok kaliteli bir sis farı. Takmak için sabırsızlanıyorum. Bu matı da yıllar önce Decathlon'dan almıştık. Kampa giderken kullanıyorduk. Bunu karavanda taşıyorum. Çünkü arabanın altına yatarken bununla yatıyorum. Hem dışarıdan soğuk geçirmiyor yerden. Uzun sürebiliyor arabanın altında işimiz. Sesim çok kötü değil mi ya? Biraz grip gibiyim. Nezle gibiyim.
Müdürüm. O da kafayı yedi. <laughs> Tada takılıyorum. <laughs> Yengene diyorum takılıyorum müdürüm. Ne yapayım ya?
Hayat başka türlü geçmez abi.
Yürü köye gidelim diyorum. Tamam mı? Hava soğuk diyor. Bilmem ne diyor falan filan. İnsanı bekliyoruz.
Nisan'da gidecek misiniz?
İnşallah kısmet. Ne tarafa böyle?
Okula torun alayım düştüm anasını satayım şöyle.
Yapmaya geçmiş olsun. Oo. Ne zaman? Şimdi mi düştü?
Şimdi yeni mi düştün abi?
Şimdi gelin şimdi başım ne?
Yapma ya. Yavaş yavaş git, acele etme.
Yavaş yavaş <laughs> gidiyor da ne olacak?
Falan. Berber dizini falan bile yırtmışsın galiba.
Ona basmış olur. Ne yapayım? İyisin.
Aman dikkat et, yavaş yavaş. Acele etme. İyiyim Allah'a şükür.
İşte bir anda çek işin davasından getir hadi.
Aman abi dikkat et. Yavaş yavaş abi, yavaş yavaş. Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Abi işte bir anda tansiyon mansiyon değişiyor. Bir şey oluyor.
Tabii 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 tabii. Müdürüm yardım edeceğim bir şey var mı?
Harun amca yok yok sağ ol valla.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Ya ben bu Dyson kullanmayı ne zaman öğreneceğim ya? Her yerime bulaştırıyorum ya. Sinir basıyor sonra. Vallahi yıldım ya. Harika işçiliğim. Görüyorsunuz, <laughs> anlatmaya gerek yok. Neyse, bakacağız artık. Sigorta patlamış. Arkadaşlar cam sigorta var bizimkinde. Böyle bulunduruyoruz yanımızda. 10 watt, 20 watt. Genellikle 20 wattlık kullanıyorum. Yeterli oluyor. Şimdi 2 numaraya bakacaksınız. 2 numarada ışıklar böyle lip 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 edecek. Şunları ben değiştirdim. Bunlar değiştirdiklerim. Aradaki farkı göreceksiniz. Çok işe yaramayan bir trafoları var bunların. Bu işe yaramayan trafoları değiştirmek gerekiyor. Aslında değiştirilebiliyor ama ben elektrik işlerinden çok anlamam. Beceremem. Düz adamım. Onun yerine spotları değiştirmeyi tercih ettim. Bu spotları ve dış aydınlatmamı siyah aldım.
Şeyden aldım. Yücel abiden aldım. Geçen bölümlerden hatırlıyorsunuzdur belki, Hakan abinin karavanını yeniliyoruz. Onun camlarını taktırmaya gitmiştik Yücel abinin oraya. Hazır ben de birkaç eksiğim vardı. Onları aldım. Bunlardan bir tanesi işte su dolum kapağı siyah. Artık içeriden su doldurmaya son. <laughs> Test ettik, gördük. Bu spotları aldım işte. Bu spotlar şu an yanan spotlar. Bakın herhangi bir titreme yok ama arkadakilerde, arkadaki iki tanesinde titreme var. Onları da değiştireceğim şimdi. Bir tane böyle bir küçük bir dış aydınlatma aldım. Şöyle. Ondan sonra bunları montajını yapıyorum işte yavaş yavaş. Şimdi şu iki taneyi de takayım hemen. Aradaki farkı da görmüş olursunuz. Kapatayım. Değil mi? Benim en iyi yaptığım şey yatağa çıkıp geri inmek. Muhakkak bir şey unutup geri inerim. Hiç şaşmaz. İş. Sertmiş bayağı yayı be. Arkadaşlar ben karavanı yaparken daha önceden takip edenler bilir. Karavanın bütün elektrik tesisatını marin kablolarla çekmiştim. Hakan abinin de karavanını marin kablolara tekrar çekiyoruz. O kablo kalitesini biraz daha arttırıyoruz. Evet. Bu da tamam. Artık lip lip etmiyor gördüğünüz gibi. Böyle hepsini şey yaptık. Yapmış olduk. Şöyle iki tek kişi etiketleri var. <laughs> Hakan abi yaptırmış bu etiketleri. Evet, lambalar da tamam.
Ay, Webasto'yu vallahi yaktım. Üşüdüm. Çağla gelene kadar bir kahve içeyim. O birazdan gelir. Muhtemelen kısa bir kaçamak yaparız. Artık dış aydınlatmayı orada mı takarım, burada mı takarım? Hiçbir fikrim yok. Ama dışarısı soğuk. Şimdi dostlar bazen YouTube videolarımız kısa sürede güzel izlenmeler alıyor. Bazen hiç almıyor. Eğer bildirimleri açmadıysanız kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Böylelikle video yayına girdiğinde size de ilk ulaşanlardan olur video. O yüzden sizden bunu rica ediyorum. Yoruldum, biraz dinleneyim, sohbet edeyim istiyorum sizinle. Vallahi arkadaşlar yani karavan hayatında bir şeyleri yapıp yapıp bitiremiyorsunuz. Yani illa bir yerden bir şey çıkıyor. Sizde durumlar nasıl bilmiyorum ama karavancı olup da bizi takip eden arkadaşlar var. Kendi karavanını yapanlar. Onlar da aynı durumları yaşıyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü hakikaten iş bitmiyor ya. Bir şekilde tekrardan bir şeyleri yapmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi benim biraz vaktim olsa şu ön taraftaki perdeyi yapmak istiyorum ama öyle bir vakit yok. Çağla gelirse. Ön tarafa çok güzel bir oryantal ray aldık. Oryantal raya göre perdemizi yapacağız. Boydan boya olacak. İki parça şeklinde öyle düşünüyoruz. Onları falan hep işte zaman buldukça, fırsat buldukça yapacağız. Ben böyle Çağla okuldayken hafta sonları, çünkü Çağla çalışıyor cumartesi günleri genel olarak. Çalışmadığı günler zaten biz kampta oluyoruz. Bu cumartesi de yine aynı şekilde çalıştığı için ben böyle tek kaldıkça ufak tefek tamir işleri, tadilat işleri atmaya çalışıyorum. Belki fikir olur falan diye. Öyle. Instagram'a da sizi bekliyoruz. Instagram'dan gelenler zaten sağ olsunlar takip ediyorlar, yorum yapıyorlar. Sizi Instagram'a da bekliyoruz. Öyle işte. Yalnız sağlam şifayı kapmışım galiba. Burnum akıyor. Sık sık hapşırıyorum ama öyle bir halsizliğim vesaire yok. Zannediyorum salgından dolayı. Ay ay.
Gel oğlum gel. Ahmet Emin. Ya milyon kere dedim ki arkada kalma dedim ya.
Kolay gelsin abi.
Ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi valla.
Adam ne yapıyorsun ya?
Ya şunu takıyorum. Sana zahmet kamerayı versene bana.
Tripod'dan vereyim, direkt telefon vereyim.
Tripod. Çok sağ olasın. Dış aydınlatma takacağım da güzel. Siyah. Sen ne yapıyorsun? Keyifler nasıl?
Yusuf'un yanına geçeceğim, oradan dışarı çıkacağım Yusuf'un yanına.
İyi. Görüşürüz. Yaşıyorsunuz bu hayat.
Sen ne yaşıyorsun abi? Bizim karavanımız yok.
Arkadaşlar bu aydınlatmayı 25 liraya almıştım. Aslında memnundum. Ama biraz şık gözüksün istediğim için onu aldım. Şunu aldım yani. 2 sezon boyunca işimi gördü. Bunu bagaja takmayı düşünüyorum. Gayet dayanıklı. Buralarından silikon çekmiştim. Hiçbir şekilde böyle ledler bozulacak kadar su almadı. Böyle gördüğünüz gibi sadece buhardan damlalar oluyor. Ama kesinlikle içeri su almıyor. Buhardan oluyor. Dışarısı çok soğuk olduğu için o şekilde.
Lan telefon. Ama telefon siz gözüküyorsunuz.
Hadi el salla. Hadi el salla. Hadi el salla. Arkadaşlar bunu da geri vites lambasına bağlayacağım. Geri vitesteki şu kameranın ışığı yetersiz geliyor. Bence güzel bir konum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama amacım arkayı görmek. Yani güzel de işçiliğimiz güzel değil. Bu geri vitesi takınca bu da çakacak.
Arazide çukurları falan göremiyorsunuz. O yüzden biz de araziye çok girdiğimiz için şart. Nasıl, yorumlara yazın, olmuş mu? <laughs> Apache gibi mi olmuş? Yukarıdan bakınca gözükmüyor. Biraz lekeledim ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi ledler tamam. Etiketi de buraya yapıştırdım. <laughs> Dış aydınlatma tamam. İçerideki spotlar tamam. Geri vites lambam tamam. Eski dış aydınlatmam, yeni geri vites lambam. Ah, içerisini çok dağıttım. Birazdan Çağla gelecek ve ben fırça yiyebilirim. Evet, vallahi bugün çok çalıştık. Çağla gelmeden buraları toparlamam lazım. Yoksa fırça yerim. Gördüğünüz gibi her yer her yerde. Şöyle bunları falan toparlamam lazım. Önemli. Bilmiyorum. Fırça yemem ben diyen delikanlıları yoruma bekliyorum. <laughs> Görüşürüz sonraki bölümlerde. Daha yapacak çok iş var. Bir sonraki videoda eğer hani müsait olabilirsek, zaman bulabilirsek ön tarafa harika bir çalışma yapacağız. Yani bence takip edin arkadaşlar. İşinize yarayacak çünkü. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.